Arkadaşlar merhaba, Akademik Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber kimya öğretmeniniz İnci Özyurt. Bugün dersimizde fiziksel ve kimyasal değişimlerden bahsedeceğiz. Önce fiziksel değişim, fiziksel özellik nedir onlardan bahsetmek istiyorum. Hemen geçen derse bir atıfta bulunalım. Ne demiştik fiziksel değişimler için? Enerji değişimi kırk kilojülün altında olan değişimler fiziksel değişim olarak tanımlanıyordu. Genelde suyun buharlaşması hariç, suyun su buharına dönüşmesi tabii ki fizikseldir. Fakat oradaki enerji değişimi neydi? kırk üç nokta dokuz kilojül, yani kırkın üstünde. Mesela burada benzen gazının, gaz haldeki benzenin benzen sıvısına dönüşmesi sırasında otuz üç nokta sekiz kilojül enerji açığa çıkmıştır. Bu zaten fiziksel bir değişim değil mi? Yoğuşma var burada ve kırk kilojülün altında bir enerji değişimi olmuş. İşte fiziksel değişim nedir? Birazcık buna bakalım. Fiziksel değişimde maddenin sadece dış görünüşünde değişiklik olur. İşte burada olduğu gibi mesela buharın ne yapması? Yoğunlaşması veya yoğuşması. Yani mesela su buharının sıvılaşması olayı. Bu fiziksel bir değişimdir veya buzun eriyip suya dönüşmesi. Hal değişimleri fizikseldir biliyorsunuz. Örneğin işte buzun erimesi, suyun donması, suyun kaynaması, bunlar fiziksel değişimlerdir. Alkolün buharlaşması, alkol buharlarının yoğunlaşması, yoğuşması. Burada sadece hal değişimi olmuştur. Maddenin sadece dış görünüşü değişmiştir. İç yapısında, molekül yapısında, molekül formülünde herhangi bir değişiklik olmamıştır. Bu tip değişmelere fiziksel değişim diyoruz. Bir şöyle genel ifade kullanılır. Fiziksel dönüşümlerde işte geri dönüşüm mümkündür diye. Bu kısmen doğru. Mesela buzu erittik, suya dönüştü. Suyu tekrar dondurup buz haline getirebiliyoruz. Ama geri dönüşümü ya da en azından fiziksel yolla geri dönüşümü olmayan durumlar da var. Fakat e, böyle genelleme yapmayın. Mesela kağıdın yırtılması, büyük bir kağıt var elinizde, küçük parçalara ayırdınız. Bu fiziksel bir değişimdir. Biz bunu bildiğimiz fiziksel bir yolla tutup da tekrar eski kağıt haline getiremeyebiliriz ama sadece parça bütünden kopmuştur, yapı aynıdır veya işte odunun talaş haline getirilmesi fiziksel bir değişimdir. Sadece büyük odunu, o küçük haldeki odunu parçalayıp toz haline getirdim. Ekmeğin ufalanması fiziksel bir değişim. Camın kırılması. Hocam ben şimdi cam bardağı nasıl toparlayayım? Tabii ki toparlayamazsın ama sadece var olan parça kırılmıştır. Elmanın dilimlenmesi, buğdayın öğütülmesi, mısırdan mısır unu eldesi, yoğurttan ayran eldesi. Bunlar hep fiziksel değişimlerdir. Bildiğimiz fiziksel değişimler. Biraz daha e, farklı örneklere bakacak olursak, işte atıyorum ne? E, mumun erimesi olayı. Bakın dikkat edin, yanması demiyorum. Mumun erimesi olayı. Katı olan mum, işte ısının etkisiyle oradaki fitil yanarken o ayrı bir olay.
O ısının etkisiyle sıvıya dönüşür. Tıpkı işte tavaya attığımız tereyağının, katı tereyağının ısının etkisiyle eriyip sıvı hale dönüşmesi gibi. Bunlar fiziksel değişimlerdir. Sütten tereyağı eldesi. Bu fiziksel bir değişimdir. Yani orada zaten sütün içinde yağ var biliyorsunuz, kaymak tabakası vardır. Orijinal inek sütü görenler bilirler. O kaymak tabakası alınır. Evde bile biz bunu yapabiliriz. Çalkalanır o kaymak işte bir kabın içine konup oradaki yağ molekülleri topak topak olur ve sütün içinden ayrılır. Bu fiziksel bir değişimdir. Burada kimyasal bir değişim yok. Veya işte e, metallerin elektriği iletmesi fiziksel bir değişimdir. Bakır telden elektrik akımı defalarca geçip evimize kadar geliyor işte elektrik. Orada bir değişiklik olsaydı bir daha iletmeyebilirdi. Metallerin iletme, elektriği iletmesi fiziksel bir değişimdir. Fiziksel değişimlerde işte dediğim gibi ya parça bütünden kopar veya işte parçalardan bütünler oluşur veya işte geri dönüşüm mümkün diyebiliriz. Yani ana yapıyla parçalanan yapı ya da kopan yapı arasında, işte görünüşü değişen yapı arasında kimya, e, kimyasal olarak, molekül yapısı olarak, molekül içi olarak bir fark yoktur. Sadece görünüş değişmiştir. Fiziksel değişim budur. Peki fiziksel özellik nedir? İşte maddenin bu görünüşüne, haline bağlı olan özellikler. Örneğin e, kaynama noktası maddenin fiziksel özelliğidir. Çünkü kaynama fiziksel bir olay. Veya yoğunluk maddenin fiziksel özelliğidir. Ee, donma noktası maddenin fiziksel özelliğidir. Mesela altının oda koşulunda katı olması, altın metalin onun fiziksel özelliğidir. Niye? Çünkü demek ki erime noktası yüksek ki oda koşulunda yirmi beş santigrat derecede henüz eriyememiş. İşte suyun yüz santigrat derecede kaynaması, deniz seviyesinde yüz santigrat derece kaynaması onun fiziksel özelliğidir. Çünkü kaynama olayı fiziksel bir olay. Şimdi gelelim kimyasal özelliklere ve kimyasal değişimlere. Nedir kimyasal özellik? Kimyasal değişimlerde ne oluyordu? Gene şöyle geçen dersten bir hatırlayalım. Gene enerji değişimi, biliyorsunuz bu değişimlere enerji eşlik ediyor. Enerji değişimi kırk kilojülün üstünde olan değişimler kimyasal değişimlerdi. Mesela burada iyot molekülü parçala, iyot atomlarına parçalanıyor. Ne oluyor? İyot molekülündeki iyot atomları arasındaki bu kimyasal bağ kopuyor. O yüzden bunun için ciddi bir yüz elli bir kilojüllük bir enerji gerekiyor. Yani bir mol iyot molekülünde iyot atomları arasındaki bağı koparmak için yüz elli bir, yüz elli bir kilojüllük bir enerji değişimine ihtiyaç var. O yüzden arkadaşlar buradaki değişimin kimyasal, kimyasal olduğunu görüyoruz. Çünkü molekül parçalanıyor, atomlar arası bağlar kopuyor. Çünkü kimyasal değişim şudur. Bir madde kimyasal değişime uğradığında molekülün yapısı değişir, iç yapısı değişir. İşte moleküller ya da atomlar veya işte iyonlar arasındaki Bağlar kopar. Başka bir yapıya dönüşür artık. Geri dönüşüm mümkün değildir. Yani biz onu artık ancak kimyasal bir yolla belki geri dönüştürebiliriz. Ee, kimyasal özelliklerden ve kimyasal değişimlerden biraz daha bahsetmek istiyorum. Kimyasal değişimlere neyi örnek verebiliriz? Mesela yanma reaksiyonları kimyasaldır. Kömürün yanması, odunun yanması, e, kömürün küle dönüşmesi diye sordu Ö S Y M. Kömür nasıl küle dönüşür? Yanarak. Mumun yanması, bakın mumun erimesi fiziksel ama yanması dediğimizde ortadaki fitil yanıyor değil mi? Mumun erimesi fiziksel çünkü katı olan mum ısının etkisiyle sıvıya dönüşüyor ama mumun yanması kimyasaldır. İşte mesela ekmeğin pişmesi, meyvelerin renklerinin değişmesi. Limonlar ilk başta atıyorum yeşildir, sonra zamanla sararırlar. Bunlar kimyasal değişimler. Sütün ekşimesi, açıkta bırakılan etin kokuşması, mayalanma olayları, sütten yoğurt eldesi, sütten peynir eldesi, çünkü mayalanma var orada. Bunlar kimyasal değişimlerdir. Bir maddeden tamamen farklı bir madde elde ediyoruz. Ee, mesela arkadaşlar e, karbondioksit gazının suda çözünmesi kimyasaldır. Neden? Çünkü karbondioksit gazı suda çözünürken kimyasal reaksiyonla oluşur. Örneğin, örneğin ne oluşur? Bikarbonat asidi ve sonra bu asit iyonlarına ayrışır. Ve hidrojen artı ve bikarbonat iyonları oluşur. Karbondioksit gazının suda çözünmesi kimyasaldır ama diyelim oksijen gazının suda çözünmesi fiziksel bir olaydır. Bunları karıştırmıyoruz asla. Çünkü element halindeki gazların azot gazının, hidrojen gazının, oksijen gazının suda çözünmesi fiziksel fakat ametal oksitleri suda çözünürken kimyasal reaksiyonla çözünürler. Metallerin suda çözünmesi arkadaşlar kimyasal reaksiyondur. Örneğin bilirsiniz, deneylerini belki yapmışsınızdır. Sodyum metalini oda koşullarında suya attığınızda böyle ışıklı, sesli bir şekilde patlayarak kimyasal bir reaksiyon gerçekleşir. Bakın şurada görüyorsunuz. Önce bazik, işte baz oluşuyor, sodyum hidroksit, arkasından hidrojen gazı açığa çıkıyor. Bu şiddetli bir tepkimedir, kimyasal bir tepkimedir.
İşte gaz çıkışı olması, at, atıyorum şöyle bir soru verildi. Metali suya attık veya işte aside attık. Hidrojen gazı çıkışı gözlendi. Normalde ortada gaz falan yoktu. Bir yerlerden gaz çıkışı olduysa bu şekilde çözeltinin içinden vesaire ben ne anlayacağım? Burada kimyasal bir reaksiyon var. Ama bunu şununla karıştırmak yok. Gazoz şişesinin kapağı açıldığında gaz çıkışı gözlemlemek. Mesela Ö S Y M bunu da sordu. Biz biliyoruz ki o gazozun içerisinde çözülmüş gazlar var. Kapağını açtığımda tabii ki basınç azaldığı için gaz uçup gidecek. Bu olay fiziksel. Zaten bir gaz vardı orada. Fakat sodyum metali ve su. Ortalıkta gaz falan yok. Saf suyun içerisine sodyum metalini attım. Birden gaz oluştu ve gaz çıkışı gözlemledim. İşte bu olay kimyasaldır. Bunları asla karıştırmıyoruz. Şimdi biraz daha örnek çözersek, biraz örnekler çözersek bu konuyu daha rahat anlayabiliriz. Aşağıdakilerden hangisinde madde sadece fiziksel değişime uğramıştır? Sütün ekşimesi. Bozulmadır bu arkadaşlar. Sütün ekşimesi, yoğurdun ekşimesi, açıkta bırakılan yemeklerin tadının bozulması. Hani özellikle yazları yemek pişirdiğimizde yiyoruz diyelim. Artan yemeği nereye koyuyoruz? Hemen dolaba. Açıkta kalsa ne olur? Bozulur. Tadı bozulur, ekşir. Bunlar kimyasal olaylardır. Demirin paslanması, bu da bir çeşit yanma, kimyasal olaydır. Demirin paslanması, açıkta bırakılan gümüşün kararması, çünkü havadaki oksijenle reaksiyon sonucu oluşur. Anlaşıldı mı? Bunlar kimyasal. Kağıdın yanması, yanma reaksiyonları kimyasaldır demiştik. Buzun erimesi fizikseldir. Buz eriyip sıvıya dönüşüyor. Maddenin sadece dış görünüşünde bir değişim olmuştur. Sadece fiziksel özelliği değişmiştir. Peynirin küflenmesi, ekmeğin küflenmesi, bunlar kimyasal değişimlerdir. Yukarıda verilen olaylardan hangilerinde maddenin iç yapısında bir değişiklik olmamıştır? Yani kimyasal değişime uğramamıştır diyor. Naftalinin süblimler, süblimleşmesi. Süblimleşme nedir? Katı fazdan maddenin direkt gaz haline geçmesi. Bu fiziksel bir olay. Gümüşün kararması, az önce söylemiştim. Metallerin oksitlenmesi, demirin paslanması, gümüşün, gümüşün kararması, işte e, bu metallerin oksitlenmesi olayı kimyasaldır. Buğdayın öğütülmesi fizikseldir. Sadece par- parça buğdayları öğütüp un haline getiriyorsunuz. Buğdayın öğütülmesi, mısırın öğütülmesi, yani un haline getirilmesi fiziksel olaydır. Hangisinde iç yapısında değişiklik olmamıştır? bir ve üçte. Aşağıdaki olaylardan hangisinin değişim türü yanlış verilmiştir? Çinko metalin asitte çözünmesi. Az önce bahsettim. Metalleri asite attığınızda kimyasal bir reaksiyon gerçekleşir ve hidrojen gazı çıkışı gözlenir. İşte çinkoyu nasıl gerçekleşir bu olay? Asel çözeltisinin içine atıyorum.
Çinko klorür tuzu artı hidrojen gazı. Belki bu reaksiyonu bilmiyorsunuz ama metaller asitte kimyasal reaksiyonla çözünür. Bu kimyasal bir olay. Değişim türü doğru verilmiş. Hamurun pişmesi. Bakın yemeklerin pişmesi, hamurun pişmesi. İşte hamurdan ekmek yapımı pişiyor veya işte kek hamurunun zamanla kabarması. Orada işte ne oluyor? Kabartma tozu reaksiyona giriyor değil mi? Orada bir kimyasal reaksiyon oluyor. Açığa çıkan karbondioksit gazı sayesinde kek kabarıyor. Patatesin kızarması, yumurtanın pişmesi, pişme olayları hep kimyasaldır. Mesela çilekten reçel yapımı gene pişme olayı olduğu için kimyasaldır arkadaşlar. Yanlış. Kömürün küle dönüşmesi kimyasal bir olay yanmayla. Besinlerin sindirimi, bu kimyasal bir olaydır. Vücudumuzda gerçekleşen biyolojik reaksiyonlar kimyasaldır. Solunum, sindirim, bitkilerin yaptığı fotosentez, özümleme kimyasal reaksiyonlardır. Kükürdün toz haline getirilmesi fiziksel bir olaydır. Parça kükürt öğütülüp ya da işte vurulup toz haline getiriliyor. Bu fiziksel bir olay. Tıpkı işte demir parçalarının işte bir makinede demir talaşı haline getirilmesi, odunun talaş haline getirilmesi veya buğdayın öğütülüp un haline getirilmesi gibi bir olaydır. Fiziksel bir olay. Yukarıda verilen olaylarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? O olaylara bir bakalım. Birinci olayda su, hidrojen ve oksijen elementlerine ayrıştırılmış. Bileşik elementlerine ayrıştırıldı. Bu kimyasal bir olaydır arkadaşlar. Aşağıda ne olmuş? Su su buharına dönüşmüş. Bu fiziksel bir olay. İkinci olayda maddenin molekül yapısı değişmez. Doğru. Molekül yapısı değişmiyor. Çünkü sadece fiziksel değişim var. Birinci olayda suyun kimlik özellikleri değişir. Kimyasal olaylarda maddelerin kimlik özellikleri değişir. Doğru. Birinci olaydaki enerji değişimi ikinci olaydaki enerji değişiminden daha büyüktür. Doğru. Neden? Çünkü kimyasal olaylara eşlik eden enerjiler fiziksel olaylara eşlik eden enerjilere göre çok daha fazla. Üçü de doğru bu bilgileri. Aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Suyun bir atmosfer basınçta yüz santigrat derecede kaynaması fiziksel özelliğidir. Evet, çünkü ben az önce dersin başında da bahsetmiştim. Kaynama olayı fiziksel bir olay olduğu için suyun kaynama noktasının yüz olması onun fiziksel bir özelliğidir. Altın metalinin H C L asidi ile tepkime vermemesi onun kimyasal özelliğidir. Evet, kimyasal bir reaksiyondan bahsettiğimiz için bu kimyasal bir özelliktir. Oksijen gazının suda çözünmesi fiziksel bir olaydır. Söyledim, evet, oksijen gazının, hidrojen gazının, azot gazının, yani elementler, element olan gazların suda çözünmesi Neydi arkadaşlar? Fiziksel bir olaydı. Şekerli su çözeltisinin soğutulduğunda şekerin kristallenmesi kimyasal bir özelliktir demiş, kimyasal olaydır. Hayır, şeker, şekerli suyu siz soğuttuğunuzda şekerin çözünürlüğü azalacağı için dibe çöker. Bu bizim günlük hayatta karşılaştığımız olaylarda da var. Örneğin baklava şerbeti hazırlanır, baklavanın üzerine dökülür. Sonra bir müddet sonra şekerlenme başlar veya reçel pişirilir. Bir müddet sonra şekerlenme başlar. Çünkü niye? Orada aşırı doymuş bir çözelti var. Soğutulduğunda şeker dibe doğru çöküyor. Bu kimyasal değil, bu fiziksel bir olay. Gazoz şişesinin kapağı açıldığında gaz çıkışı olması fiziksel bir olaydır. Evet, az önce de bahsettim. Zaten onun içinde gaz var. Ben kapağı açtığımda sadece basınç azaldığı için gaz uçup gidiyor. Bu olay fizikseldir. Evet, şimdi arkadaşlar sırada yeni bir sorumuz var. Günlük hayatta karşılaştığımız aşağıdaki olaylardan hangisinde kimyasal bir değişim gerçekleşmez? Buzdolabında bekletilen reçelin zamanla şekerlenmesi. Bu az önce bahsettiğim olay. Var olan şeker sadece dibe çöküyor. Yani önce reçelin içerisinde çözülmüş haldeydi. Sonra da buzdolabında beklettiğimizde soğudu. Şekerin çözünürlüğü azaldı ve kabın dibine doğru çöktü. Burada kimyasal herhangi bir olay yoktur. Fiziksel bir değişimdir. Taze kayısıdan kuru kayısı eldesi. Arkadaşlar meyvelerin kurutulması kimyasal bir olaydır. Bakın çamaşırın, ıslak çamaşırın kuruması fizikseldir. Asarsınız balkona. Su buharlaşır, uçar gider. Bu olay fiziksel. İşte doğa olayları, yağmur yağması, kar yağması, çiğ oluşumu, kırağı oluşumu, gökkuşağı oluşumu, yağmurdan sonra güneş açar, o ışığın prizmada renklerine ayrılmasıyla aynı tekniktir. Bunlar fiziksel olaylardır. Fakat taze meyvelerin kurutulması sırasında yapıdaki metabolik su ayrıldığı için orada kimyasal bir reaksiyon gerçekleşir. Bu olay kimyasaldır. Meyvelerin kükürt ile sarartılması da kimyasaldır. Mesela işte hani kayısı alırız, kuru kayısı, kimisi böyle kahverengidir, kimisi de açık sarı. Açık sarı kükürtle ağartılmıştır. Orada kimyasal bir reaksiyon vardır. Açıkta bırakılan etin kokuşması kimyasaldır. Ya da işte meyvenin çürümesi, ekmeğin küflenmesi az önce bahsettim veya işte meyveyi keseriz. Diyelim elmayı kestik, yarısını yedik, yarısı kaldı. Bir müddet sonra üstü kahverengileşmeye başlar. Bu kimyasal bir olaydır. Niye? Aslında çürüme başlamıştır. Çöplüklerde metan gazı oluşması gene kimyasal reaksiyon sonucu gerçekleşir. Cevap A seçeneği. Aşağıdaki terimlerden hangisi kimyasal değişmeleri ifade etmekte kullanılmaz? Asallık maddenin kimyasal özelliğidir. Asallık nedir? Tepkime vermeme. Örneğin bakın bakır metali hidrojen klorür asidiyle reaksiyon vermez. Bu onun hidrojen klorüre karşı asal olduğunu gösterir. Tepkime vermediğini gösterir. Bu kimyasal bir özelliktir. Esneklik arkadaşlar fiziksel bir özelliktir ve kimyasal değişimleri ifade etmekte kullanılmaz. Katıların esnek olmaları onun fiziksel, onların fiziksel özelliğidir. Yanıcılık kimyasal özelliktir. Örneğin Karbon monoksit gazını yakıyorum. Karbondioksit gazı elde ediyorum. Ne diyorum? Karbon monoksit yanıcı bir gaz. Ama karbondioksit gazının yanmadığını biliyoruz. Hatta yangın söndürücü olarak karşımıza çıkıyor değil mi? Karbondioksitin yanmaması onun kimyasal özelliğidir veya karbon monoksidin yanma reaksiyonu vermesi onun kimyasal özelliğidir. Oksitlenme eğilimi. Demir metali oksitlenerek paslanır. Bu kimyasal bir özelliktir. Zaten bir çeşit yanma, yavaş yanma. Aktiflik kimyasal bir özelliktir. Metallerin birbirinden daha aktif olması ya da daha az aktif olması ya da ametallerin birbirinden daha az aktif olması, aktif olması reaksiyona girme eğilimidir çünkü bu. Bu kimyasal bir özelliktir. Kapalı bir kapta gerçekleşen kimyasal bir değişmede aşağıdakilerden hangisi değişebilir? Toplam kütle değişmez. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunmak zorundadır. Atomun türü de korunmak zorundadır. Tepkimeye azot giriyorsa azot çıkmak zorunda. Mesela azottan bahsettik madem, oksijen gazıyla reaksiyona giriyor. Bakın N O iki gazı oluşturuyor. Azot girip azot çıktı. Oksijen girdi, oksijen çıktı. Sadece kimyasal yapıları değişti. Bir bileşik oluşturdular. Atom sayısı da korunmak zorunda. Ona göre denkleştiriyorum. Toplam yük korunmak zorunda fakat basınç değişebilir. O kimyasal tepkime sonucunda basınç, sıcaklık, hacim gibi fiziksel nicelikler değişebilir. Madde, maddesel değişmelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Kimyasal değişmeye uğrayan maddelerin fiziksel özellikleri de değişir. Tabii ki, çünkü iç yapı değişti, tabii ki dış yapı da değişecek. Fiziksel değişmelerde maddenin bileşimleri değişmez. Yani kimyasal yapıları değişmez demek istiyor. Doğru. Kimyasal değişmelerde molekül sayısı değişebilir. Evet, atom sayısı korunur ama toplam molekül sayısı değişebilir diyoruz. Arkadaşlar şimdi genel olarak fiziksel ve kimyasal değişimlerden bahsettik. Birkaç fiziksel ve kimyasal değişimden, değişimden daha bahsetmek istiyorum. Hani e, çok e, sık karşılaşmadığınız fakat soru olarak karşınıza çıkabilecek Milli Eğitim'in kitabında geçen sorulardır bunlar. Mesela beton harcının donması kimyasal bir değişimdir. Normalde suyun donması fiziksel. Veya işte bir atıyorum alkolün donması fiziksel. Fakat beton harcının donması havadaki havayla, havayla temas sonucunda gerçekleştiği için kimyasaldır. Veya işte yapıştırıcılarınızın ağzını açık bıraktığınızda böyle zamanla kurur, artık eski işlevini göremez. Bu kimyasal bir değişimdir. Yapıştırıcının işte o tutkalın falan kuruması olayı kimyasaldır. Yağlı boyanın kuruması kimyasaldır. Ee, işte üzerimize çamaşır suyu falan geldiğinde renklerin ağarması kimyasaldır. Çünkü orada doku bozuluyor artık. Ee, hava yastığının patlaması kazalarda, trafik kazalarında hava yastığının patlaması nasıl gerçekleşir? İşte o hava yastığı haznesinde sodyum ve azot reaksiyona girer. Basınç etkisiyle hava yastığı patlar. Bu olay kimyasaldır.
Başka bizim hani değişik karşımıza çıkabilecek neler var? E, metallerin elektriği iletmesi daha önce de söyledim, fiziksel. E, kimyasal değişimler biraz kafayı karıştırabilir. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. E, biz fiziksel zannediyoruz ama o, kimyasal e, olan olaylar var. Alçının kuruması mesela kimyasal bir olaydır. Bunu çamaşırın kuruması veya ıslak bir zeminin kuruması olarak düşünmüyorsunuz. Orada hani su buharlaşıyor dedik. Renklerin ağarması, işte çamaşır suyuyla veya işte lacivert bir tişörtünüz var, balkona astınız, iki gün unuttunuz, güneş vurdu geçti, vurdu geçti, renk ağardı. Bu kimyasal bir olaydır. Çünkü doku bozuluyor. Meyvelerin zamanla renklerinin değişmesi, ilk olduğunda herkes yeşildir fakat sonra mor, sarı, kırmızı ayrılır. Çünkü burada renk pigmentleri değişiyor. Bu olay nedir arkadaşlar? Kimyasal olaydır. Meyvelerden meyve suyu kendimiz bile evde yapıyoruz. Portakalı sıkıyoruz. Portakal suyu elde ediyoruz. Bu fiziksel bir değişim. İşte posadan meyvenin suyunu ayırıyoruz. Fakat bazı meyvelerden işte sirke yapımı, örneğin elmadan sirke yapımı kimyasal ama elmadan elma suyu yapımı fizikseldir. Veya işte e, üzümden üzüm suyu eldesi fiziksel fakat üzümden e, şarap eldesi, alkollü içeceklerin yapımı veya üzümden sirke eldesi kimyasaldır. Çünkü mayalanma olayı var. İşte taze meyvelerden turşu yapımı kimyasaldır. Çünkü orada bekletiyorsunuz, bir e, fermentasyon gerçekleşiyor. Yemeklerin pişirilmesi kimyasaldır. Atıyorum işte çilekleri koydunuz ocağa, şekeri koydunuz ve pişiriyorsunuz. Bu olay kimyasaldır. Yumurtanın pişmesi diye Ö S Y M sormuştur bunu. Bu olaylar kimyasal reaksiyonlardır. Ee, sütün mayalanması, bu mayalanma sonucunda tekrar ediyorum, yoğurt ya da peynir eldesi kimyasaldır. Fakat sütten tereyağı eldesi fizikseldir. Neden? Çünkü zaten var olan yağı ayırıyorum. Bunlara, bu hatalara düşmemenizi diliyorum. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım kitaplarımızda çözüp e, önce süper öğreten sistem temelden başlayıp arkasından yüzde yüz başarı setimizi çözüp bütün eksiklerinizi tamamlamanızı diliyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.